Abi sen neredesin?
Şimdi orada
Ben
Göremiyorum seni, affedersin. <laughs>
Bak e, çıkmadı.
çıkar şimdi.
Affedersiniz, sizi göremiyorum, duyamıyorum.
Bak çık.
<laughs> Dikkat dikkat.
Şanslı Burak mı arayacağım?
Evet, bağlanıyor işte şimdi.
Korkuyorum. <laughs>
Şimdi orayı kazacaksın Esila. Oradan sandık çıkacak. Oo, kalp çıktı. Kalp mi ne o? Yok.
Bilmiyorum.
Kırmızı. Tıkla tıkla.
Redstone mu çıktı? Ne çıktı orada? Düşmeden şimdi orayı kazıyorsun.
Yanmış.
Diğer karşıdaki bloğa geçeceksiniz. Şanslı bloğa. Oradaki bloklardaki
Baba bu yanma. Bak. Yok, yanma değilmiş.
elma değil kızım o. Zümrüt gibi şey, elmas gibi.
Aa.
Arkadaşlar kanalımıza sağ üst köşeden abone olursanız destek verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Abi ya bana hiç yardım etmiyorsun ki. Ya ben burada nasıl çıkacağım?
Hmm.
Aa.
Vur onu. Vur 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 vur. Ne çıktı?
Yes.
Vay.
Hmm. Benimkilerin aynısı.
Baba çok iyi, bunları bir iş yaparız.
Aa, benimkilerin aynısı.
Değil mi baba? Burayı düzelttiririz. Sonra oradan bir şeyler alırız.
Şimdi orayı kazacaksın.
Ben gelemiyorum ki, bağlantım yok.
Hı hı.
Kaz. Orayı iyicene kaz. Toprakları kaz.
Tamam.
Karşıdaki bloğa geçeceksin. Hepsini kaz onları.
Tamam.
Baba ben giremiyorum ki.
Dur bakayım şu abini davet edelim de.
Tamam. Davet herhalde daha iyi olur. Davet edildi mi?
Gönderdim davet.
Gönderdim.
Kabul et.
Kabul edeceğiz.
Diyorum oyunu.
Heh, geldim. İşte geliyor. Bir şey. <laughs> Ben sana düşürmez gibi.
Hadi, hadi Esra. Kaz orayı kaz. Kayıttasın şu anda.
Al. Al.
Ne vuruyor?
Ben sana vurduğum gibi vururum.
Ah! Oo! Vurma!
Gel lan buraya.
Bak orayı kazıyorsunuz. Orada kavga etme bir şey değil o. Hadi.
Git!
Oğlum karşı bloğa geçsene.
Vurma!
Hadi.
Öldür. <laughs>
Eşyalarımı!
Ya oğlum niye yapıyorsun tekrardan?
İyi gel hepsini öldür gel.
Şunları kazar mısınız artık?
Tamam öldür hepsini. Hadi benim de kalsın.
Kaz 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 kaz.
Evet. <laughs> İlk,
Aşağı mı düştü?
Evet.
ilk eşyasını aldım. Ben biliyordum aşağı düşecek diye.
Bunlar böyle işte arkadaşlar. Allah bu sefer de ben düştüm.
Nasıl?
<laughs> Daha oynamadım. Oynamadım ki daha. Elimi bile sürmedim. Düştüm, dünyanın düş- dışına düştüm. Talha beni gitme.
O on yedi toprağımız varmış. Sekiz tane tahtamız varmış. Altı tane.
Ama şeyleri geri ver.
Tamam da dur. Şunu şey yapacağım. Karşıya geçmek için. Baba nereye gidiyor? Bu önümüzdeki mi? Baba.
Heh.
Hangisini gidiyor? Burada çok blok var.
Toplayabildiğin kadar topla. Allah gene düştüm ya.
Nasıl sen duruyorsun?
Nereye duruyorum? Düştüm ha işte.
Ne? Benim telefonum kasıyormuş yani.
Ben bunu normal şöyle ayarlardan birinci görüntü yapayım.
Ya
Birinci mi?
Hmm.
benim beni de attı. Benim yine bağlantım gitti.
Rahat durmuyorsun ki.
Hayır, hepsi senin suçun.
Hepsi abinin suçu. Çünkü ilk o bana vurmaya başlattı. Geldiğinde ilk bana vurmaya başlattı. E, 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 e de.
<laughs> Ay yok.
Nasıl oldu?
Yalan.
Nasıl oldu?
Karşıya geçemeyeceğiz yani, böyle yapıyorsun.
Baba eşyaları sende mi?
Bende yok eşya meşya.
O zaman eşyalarım aşağı düşmüştü. Heh, duruyor duruyor duruyor. Duruyor.
Baba kız varmış arkadaşlar.
Baba.
Yetmeyecek bu blok ya.
Baba bende bir sürü blok var.
Kaç tane var oğlum?
Şey var. Altı tane turuncu beton, sekiz tane tahta, yirmi üç tane toprak.
Yetmez.
Yeter.
Yetmez.
O zaman biraz daha kaz. Bu arkamda çok toprak var ya.
Baba senin.
Bir dakika kızım, şunları bir kazayım.
Abi bak sakın öyle etme. Yoksa seni.
Vallahi yeterse burada kalırız yani.
Ha, o saçını nasıl etti? Yoksa ben de seni yedim.
Yapma sakın.
Şu toprakları alalım. otuz altı tane var.
Eyvah, yağmur yağıyor.
İkinci sıra
Lan bitti. Kafamda da var. <laughs>
Hı.
Hepsi bende.
Sen de mi?
Evet.
Tamam gel, bendekileri de vereyim sana.
İki tane mi?
on yedi tane.
Evet, tamam.
Al.
Evet.
Veremedim.
Basılı.
Hı. Al.
Al basılı.
Bak ne tarafa geçeceğiz biliyor musun?
Ne taraf?
Oraya.
En yakın yere geçeceğiz.
En yakın nerede?
Orada.
Bir önümden çıksan göreceğim de.
Ama göremiyorum ben de. Azıcık görebiliyorum. Sadece blokları.
Bak şu karşıdaki ağacın oraya mı gidelim? Şu, şu karşıdaki yere gidelim.
Tamam.
Hadi diz bakalım. Esra sen de arkadan takip et.
Böyle.
Hadi. Düşürmeyin ama birbirinizi.
Hı hı.
Şöyle yavaş. Ben çok korkuyorum.
Hadi bakalım, bakalım yetti, yettirebilecek misin Talha?
Yedi yete kadar başka blok var.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Yavaş yavaş Esila.
Geliyor mu?
Geliyor arkanda, sen merak etme. Tam arkanda. Hadi yetecek mi?
Dört,
Ay korkuyorum çok.
başla.
Talha çok uçta duruyorsun. Biraz sağ tarafa <laughs> düşeceksin ha. Sağ arkana bak. Arkana bak. Arkana bakma. Arkana bakma ya. Allah'ım ya. Bir de arkasına bak. Ya, ya niye düşüyorsunuz?
<laughs> Üçüncü orada olacak.
Sen duruyor musun Talha?
Seni yapacağız.
Ya oradan buraya kadar
Oğlum niye yapıyorsun ya? Yetti mi?
yetti yetti kadar on bir tane var.
Hadi.
Daha bloğum var baba.
Bloğun var da karşıya yetiştirebilecek misin?
Geldim geldim. İnşallah düşmem beni. <laughs>
Dur.
Abi şu an havada duruyor.
Az kaldı hadi. Hadi başarabilirsin hadi.
Baba. Baba abi havada duruyor. <laughs> Nasıl açık büyü mü yaptı?
Hayır, kenarda duruyor.
<laughs> Ay.
Oğlum dur. Bak karşıda kalırsınız dur. Bitti mi?
Baba şimşek çakıyor. Abi vurmuyor.
Hadi dur. Eyvah çift koydu.
Abi yana neden?
Çift yapma, tek yap, yetmeyecek. Kızım kırma dur.
Eşeğine kırayım.
<laughs>
Köp <laughs> köprünün bacaklarına. <laughs> Aşağı düşüyor. <laughs> Aşağı düşürmeye çalışıyor seni. Çabuk geç şu karşıya hadi. Hadi.
Çabuk.
Oh!
Hayır yapma Esra.
Geldik.
Hadi çık.
Evet. Bak.
Ha, düşme. Sakın. Hadi çık.
Evet, başla.
Hadi çık bakalım yukarı.
Eh.
Başla.
Tamam.
Kaç nerede?
Şimdi kavganıza başlayabilirsiniz. Hadi. Bas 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 bas. Ver bakayım bana. Ver bana. Vurma. Talha vurma hadi.
Babam sana olacak.
Hadi çalış. İşçi çalış.
Çalışıyoruz da yok.
Baba orada ben kasıyordum. Abi bana vuruyor.
Evet.
Ben uyuyacağım.
Uyu, ne uyuması ya? Ne çalıştın ki ne uyuyorsun?
Ne yapayım ki? Bir ortaya.
O sen şevşek çakıyor, ben hiç çakmıyorum.
Çünkü şey sesin
Şuradan karpuzları öldürüyorum. Ay karpuzları.
ne bakın?
Ben kazanacağım.
Hayır.
Bu arada sizin kafanızı yapacağım.
Dur kız.
Evet.
Abi sen ne yapıyorsun?
Merhabalar. <laughs>
Orayı kapatın yoksa düşersiniz.
Geldi bela.
Ne?
Kapıları kapatın. Yoksa düşersiniz.
Kaç tane topladın Talha?
kırk beş.
Tamam, güzel.
Merhabalar.
<laughs> Karşıma çıka çıka bal kabağı çık.
<laughs> E boşluğum. Yok mu?
Bak sakın Talha gitme, tamam mı?
Bak giderim.
Baba,
Gitme sakın.
Ya internetim zaten olmaz ki. Hayır. Hayır. Zombi geliyor.
Eyvah.
baba çabuk üstü kapatın.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır. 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 Öldüm.
Hayır.
Baba ona da var.
Hayır.
Hayır. Yeter.
Bizi öldürdü.
O karşıdaymış. Merhabalar. Merhabalar. Yürü git.
Eşyalarımı sonra kalın.
Geliyor.
Git. Oy, iki kişiler.
Ben onlara yapacağımı biliyorum.
Baba ver.
Talha o sen misin karşıdaki? Köprüyü kırayım mı?
Hayır yok.
Baba kırma sakın baba. Orada eşyalarımız kaldı.
Şu.